Arkadaşlar selam, videoma hoş geldiniz. Sabahtan beri sizinle hiç konuşmadığımı fark ettim. Zaten aslında öyle çok konuşacak bir ortamım da olmadı ama olsun. Giriş yapayım videoya. Biraz geç oldu, kusura bakmayın. Şimdi öncelikle ilk defa gelenler için ben Elvan Sezer. Biliyorsunuz ki Selçuk Üniversitesi Bilgisayar Mühendisliğini kazandım. Biz bu hafta geldik. Biraz süreçten bahsetmek istiyorum bu arada. Hem yurt hem üniversite için. Ee, bu hafta pazartesi günü, hatta pazar akşamı biz Konya'daydık ailemle birlikte. Sonra pazartesi günü yurt, yurt işini falan hallettik. Ben K Y K çıkana kadar misafir öğrenci olarak kaldım. Neyse sonra misafir öğrenci olarak kaldığım yer çok güzeldi. Aşırı güzel bir odaydı. Zaten genel olarak aslında Konya'nın yurtları güzel. Sadece bir ve iki tane falan kötü yurdu var. Yani kötü dediğim diğerlerinin normal yurdu. Konya'nın şartlarına göre kötü. Neyse işte benim ilk başta kaldığım yurt çok güzeldi. Sadece biraz üniversite uzakta. Burada e, üniversiteye gitmek için tramvay kullanıyorsun. E, işte tramvaya bir on beş yirmi dakika falan yürüme mesafesi vardı. Tramvaya yürüdükten sonra da bir yirmi dakika falan sürüyordu. Yani ortalama yarım saat kırk dakikada üniversiteye gitmiş oluyordun eğer çok kalabalık değilse. Benim için sorun değildi. Yani bana uzak bir mesafe olarak gelmiyordu ki biliyorsunuzdur ben okula ya da e, işte Elazığ'dayken okula ya da dershaneye gitmek için zaten her gün bir saat yol gidiyordum. Bu benim normalim yani. Neyse işte oradaki odam çok güzeldi. Oda arkadaşlarım çok iyiydi. Çok memnundum. Ama ve lakin dün K Y K sonuçları açıklandı ve bana istemediğim bir yurt çıktı. Ee, bu dedim ya bir iki tane kötü var. İşte o kötülerden birisi bana çıktı ve şöyle bir şey var ki bizim orada o önceki yurdumda kalan öğrencilerin hepsini bu şu an çıkan yurda göndermişler. Buradakileri de oraya göndermişler. Hani böyle bir şey yapacaktıysanız herkes yerinde kalsaydı yani, değil mi? Neyse, neyse işte biz e, zaten pazartesi gelip yerleştim. Anca işte yurda falan yerleşebildim. Ailem buradaydı, birlikte gezdik falan derken e, zar zor yerleşmiştim ama her an K Y K çıkabilir diye çok da yerleşmedim. Yani mesela bavulları falan açmadım. Birkaç tane temel bir şey çıkardım. Geri kalan orada beni bekliyordu. Ama çok zordu, aşırı zordu. Yani ben üç gün falan o şekilde takıldım. Hani kıyafet alacağım, alamıyorum. Şimdi çıkarsam bir daha toplanmak istemiyorum ki her an bir şey çıkabilir falan. O şekilde yaşamak zormuş yerleşmeden. Neyse çıktı, geldim işte düneyin bu belli oldu. Düneyin dersi sabah dersim vardı. Genelde şey dört gün dersim var. Üç günü sabah, bir gün de öğleden sonra.
Sabah dersteydim. Dersteyken işte yanımda bir arkadaş vardı. O bana dedi ya işte bak açıklanmış falan. Girdim baktım. Gerçekten istemediğim bir yurt. Şimdi videoda Konya Tekniği çektim. Ne alaka derseniz yurt Konya Tekniği'nin içerisinde. Ee, ulaşım açısından, konum açısından diğerinden daha güzel. Dedim ya mesela on on beş dakika tramvaya yürüyorduk. Burada beş dakika bir yürüme mesafesi ve bunun e, burada az önce A V M falan çekmiştim üst geçitten geçerken. A V M'ler falan buraya çok yakın. Hep yürüme mesafesi. Biz diğer yurttayken öyle bir şey çok bulamıyorduk. Ben bir market bulmak için bile ilk gün bayağı bir gezmiştim. Hatta biraz da kayboldum falan. Yani burası o yönden iyi ama bunun odaları kötü. Niye kötü? Çünkü ranza. Buradaki diğer odaların hepsi hemen hemen baza, yani diğer yurtların. İşte ranza olan iki tane yurt var. Bir tanesi burası, bir tane de başka bir yerde ve şansıma o ranza olan çıktı. Zaten buraya gelen öğrenciler, yani şu an bana çıkan öğrenciler nakil isteyip gidiyorlarmış. Burada da çok fazla kalmıyorlarmış. Ben de nakil istedim. Çıkar çıkmaz. Ne ya da ne zaman çıkar hiç bilmiyorum. İnşallah çıkar, bir an önce buradan giderim. Ee, buradaki oda arkadaşlarım tanıştığım kadarıyla işte dediğim gibi altı kişilik beş kişi gelmişti. Belki altıncısı bugün gelmiştir, bilmiyorum. Benim sabah dersim vardı, gittim. Odaya gidince onu göreceğim yani. İşte oda arkadaşlarım çok hoş. Hepsi, hepsi birinci sınıf. E, hepimiz de aynı yurttan buraya geldiğimiz için böyle hani orada toparlanacağız. Toparlanamıyorsun zaten. Yerleşmemiz lazım. Oda küçük. E, her, her birimize birer dolap vermişler. Ayakkabılık yok. Ne bileyim giyinme kabini yok falan. Oda müsaitse sizin için oda turu da yaparım. Çünkü buradan odaya geçeceğim. Neyse işte yani görünce anlarsınız ne demek istediğimi ve bana üst kattaki bir ranza çıkmış. Ben şahsen altta olmayı tercih ederdim. Sürekli in çık yapmak gerçekten hem sıkıcı hem üşeniyorsun yani. Ve işin de oluyor, iniyorsun. K Y K yemeği henüz yemedim. Onun için bir şey diyemeyeceğim. Sadece sabah kahvaltı yaptım. Akşam yemeğinde bugün nasipse gideceğim. Öyleli. Üniversiteden de bahsedecek olursam benim bugün üniversiteye gittiğim üçüncü gündü. Gördüğüm kadarıyla hocalar iyi, hoş. Ee, yalnız bizim vizeler dört Kasım'da başlıyor. Benim sadece şu an öyle bir sorunum var. Benim oturup eşek gibi ders çalışmam lazım. Hiçbir şey bilmiyorum. Sadece konuların neler olduğunu öğrendim arkadaşlardan. İşte birkaç nasıl slide note bir şeyler atmışlardı, onları aldım. Öyle oturup çalışmam lazım. Adam akıllı ders çalışmak için yerleşmeyi bekliyordum. Şimdi yerleştim de. Ama odada işte ders çalışabileceğim bir ortam yok. Bir tane masa var. Küçük bir şey zaten. Zaten artık odada altı kişi varken ders de çalışılmaz da. Yurdun içerisinde bir çalışma mas- odası gibi bir şey varmış. Henüz ona gitmedim. Gidip ona bakacağım. Olmadı. Ee, üniversitenin kütüphanesine giderim. Zaten yurt on bire, on birde kapanıyor. Yeri falan da iyi. Ulaşımda da sorun yaşamam. Üniversitede çalışır. Buraya gelirim. Öyle yapabilirim yani. Bilmiyorum. Neyse, güncel durumlar böyle. Bu arada Konya'yı da ben çok beğendim. Ulaşımı güzel. Turizmi güzel. Yani merkezinde falan gezilecek çok fazla yer vardı. Çok beğendim oraları da. Ee, akıyor yani. Trafik falan bayağı akıyor. Bir zorluk yaşamıyorsunuz. Büyüklüğünü hissettirmiyor. İmarı çok düzgün. Aşırı düzgün hatta. Hani bu kadar büyük olunca insan bunu beklemiyor. Ama hoş. Hoşuma gitti. Öyleli. Ben şimdi yurda çıkıyorum. Dediğim gibi odam müsaitse size de göstereceğim.
Arkadaşlar odaya geldim. Odada şansa gerçekten kimse yok. Müsait yani. Size gösterebilirim. Hani belki izleyince ya yurt aslında kötü değil falan diyebilirsiniz. Şımarıklık yaptığımı düşünebilirsiniz ama dediğim gibi diğer yurtları ya da bizim bundan önce kaldığımızı falan görseydiniz neden böyle dediğimi anlardınız. Şimdi ben kapı girişindeyim. Hemen kamerayı döndürüp gösteriyorum tek tek. Şimdi bakın şöyle girince şurada bir lavabo var. Şöyle. Lavabosu büyük aslında, ondan yana sıkıntı yok. Sonra işte yan tarafında banyo falan var. Banyonun da boyutu iyi. Buraya böyle ayak, ayakkabıları falan attık, çöp attık. Sonra valizleri henüz teslim etmedik. Şöyle herkese kişi başı komodin var. Şurayı, şurayı ben kendime aldım. Böyle işte. Sonra buzdolabımız var mini. Şu dolapların, şu burası benim. Mesela bakın şu bir, tar- bir, bir yazan taraf ve alttaki bir yazan çekmece bana ait. İşte yandaki, e, yandaki kişi için. Bizim önceki yurtta, benim önce kaldığım yerde şu dolabın komplesi benimdi yani. O çok iyiydi. Burası benim yatağım arkadaşlar. Bana üst taraf kaldı. Dağınık değil ama bu kadar toplayabiliyorsun zaten. İşte odada dediğim gibi şöyle bir masa var. Asla ama asla kullanışlı değil. Zaten anca eşyaları falan atabiliyoruz. Burası boş. Hala kimse gelmedi. İşte şurada yataklar falan var. Öyle yani yurt böyle. Bilmiyorum. Geçici için kalınır, kalıcı için tartışılır. Siz ne diyorsunuz? Neyse, bugünlük bu kadar yeter sanırım. Çünkü biraz dinlenmem lazım. Başka zaman başka videolarda görüşmek üzere. Sizlere de uzun zamandır video çekmiyordum. Üniversiteden biraz bir şeyler çekeyim dedim. Görüşürüz.